Bugün sizlerle beraber College Girls Time oynayacağız. Arkadaşlar çok güzel oyun. Kısacası yani kolej kız giydirme oyunu. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel yani inanılmaz. Size de tavsiye ederim bu oyunu yükletmenizi. Arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı ve yorumlara güzel mi güzel değil mi diye oyunu e, şey yapmayı unutmayalım. Bence hiç uzatmadan oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Sizden gerçekten e, abone olmanızı istiyorum. E, bildirimleri de açmayı unutmamanızı istiyorum. Şimdi ben morlu kızı seçmeye çalışacağım. Morlu kız da çok güzel arkadaşlar. Yani o derece güzel. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bu renk, ten rengini seçtim arkadaşlar. Bu renk olsun. Saçı böyle toplu olsun arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olacak. Böyle olsun bu da bence. Arkadaşlar bence hiç durmadan siz de bu oyunu yükletin. Diyeyim size bence. Tavsiye. Arkadaşlar şu ruj rengine bakın yani. Efsane yapmışlar arkadaşlar. Gerçekçi gibi ya arkadaşlar. Ben böyle oyun görmedim diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bunu seçeceğim. Hmm. Bu renk çok güzel. Bu renk çok güzel. Hmm. Arkadaşlar bu kolye de çok güzel. Kolyeyi neden ilk başa attılarsa bilmiyorum. Gerçekten hiçbir e, şeyim yok. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu size gerçekten tavsiye ediyorum ben. Yani başka oyun yükletmenizi istemiyorum. <laughs> Bu oyun çok güzel çünkü. İnanılmaz. Hayır istemiyorum. Ben bence en iyisi giysi giydirmek. Şu giysiyi çok beğenmiştim. Bence bu giysi çok güzel. Bu olsun. Ee, bunda hmm, arkadaşlar eteği çok ingin oluyor. En yüksek bu eteklerde. Evet bu olsun. Ee, pantolon seçmeyeceğim çünkü etek seçtim. Üstüne bir e, şey seçeceğim. Ceket ama bunlardan seçmeyeceğim. Bundan seçeceğim. Bu mu olsun, bu mu olsun diye düşünüyorum. Ya da bu mu olsun? Bence arkadaşlar en iyisi bu. Arkadaşlar en iyisi bu. Arkadaşlar bu da siyah olsun. Arkadaşlar efsane oluyor. İnanılmaz. Göreceksiniz yani. Bu derece.
Hmm, ayakkabılar güzel olmuyor arkadaşlar fazla ya. En iyisi beyaz spor derim. Geçelim. Bir alt kata. Arkadaşlar bakın boğazına şey takılıyor böyle. Kravat gibi aynı. Ama ben bunu istemiyorum. Ee, bunlardan bunları istemiyorum arkadaşlar. Çünkü kolyesi gözükmüyor. Gerçekten istemiyorum arkadaşlar. İstenemeyecek bir şey. Evet arkadaşlar. Bilezik bu olsun. Hem şeyine uygun, küpesine uygun. Birazdan kolye seçeceğiz arkadaşlar. Kolye, ıı, çanta kırmızı olsun istiyorum. Eline ne alsa keşke eline. Eline şu alsın. Telefon alsın arkadaşlar. Ee, okul çıkışında olmasını istiyorum. Kızlar. Ee, arkadaşlar bu kızların hepsini giydireceğiz. Yani arkadaşlar ne diyeyim şimdi? Aşırı güzel. Kırmızı. Şimdi şu kırmızı kızı giydireceğim. Onun da ten rengi beyaz olsun. Saçı bu renk mi olsun? Bu renk mi? Bu renk mi? Yok, bunu istemiyoruz. Bu mu? Arkadaşlar kızımız güzel mi güzel değil mi? Yorumlara yazın lütfen. Sizden bekliyorum bunu. İnşallah abone olursunuz. Arkadaşlar öyle böyle bir oyun değil yani. O kadar güzel ki inanılmaz ya. Aşırı inanılmaz. Küpe seçelim. Bu olsun. Bu, bu. Bu olsun. Arkadaşlar kuzenim de geldi bu arada.
Merhaba arkadaşlar.
O da daha küçük arkadaşlar. Şu olsun arkadaşlar. Kuzenim beğendin mi?
Beğendim mi?
İlk kızımız bu. Görüyor musun?
Hı hı, ben, ben siyahım.
Şimdi kırmızılıyı giydiriyoruz ama. Biliyor musun?
Ben de kırmızılardan.
Arkadaşlar çok tatlı kuzenim var ya. Çok seviyorum onu. <laughs> Arkadaşlar ben bu sefer yanak dövmesi yaptırmayacağım.
Hmm,
Elif Su bu kolye güzel mi?
güzel değil bence.
Güzel değil mi?
Hmm,
Hadi küpe seç o zaman.
küpe bence buradan.
Bu olsun değil mi?
Evet olsun. Ben de onları seçtim.
Kolye de o zaman buna uygun ence bu. En önce bu.
Şey,
Elbise mi giydirelim yoksa? Aa, elbiseye bak Elif Su, efsane.
ben de onu giydirdim kırmızıya. Alina ben de senin gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Aa Aynı saç seçtim.
Aa, bu mu güzel oldu Elif Su sence?
Hı hı.
Bu?
Bence şu güzel olur.
Şunu mu diyorsun?
Hı hı.
Bence bu güzel.
Hı hı.
Arkadaşlar etek mi giydirseydik? Elif Su etek mi giyse, giydirseydik?
Yok ya.
Elif Su ben bir giysi biliyorum, biliyor musun? Bakalım mı ona bir? Güzel mi? Bence güzel Elif Su. Bunu seçelim he?
Hı hı. Altı gözüküyor.
Olsun. Yeni moda olsun. <laughs> Arkadaşlar saçını kapatıyor, olmaz. Şimdi bir kilotlu çorap seçelim. Oo, çok güzel oldu sence? Arkadaşlar şarkı efsane. <laughs> Arkadaşlar şarkı efsane ya.
Şunun şurasına baksana. Ayıptır söylemesi.
Ay sen ne tatlısın. Evet, bilezik bu olsun. Çünkü kolyeye uyumlu. Elimize ne alalım biliyor musun Elif Su? Telefon alalım. Herkes telefonunu almış çünkü. Evet arkadaşlar, bu kızımız da bitti. Şimdi birinci kız, yani şu mavili gibi kıza, en öndeki kız. Onun ten rengi beyaz olsun. Saçı bu mu olsun, bu mu olsun diye düşünüyorum. Bu mu olsun, bu mu olsun? Hangisi olsun Elif Su? Sen seç.
Ee, saçı bence
Bu olsun.
evet doğru söyledin. Tabii ki de o olsun.
Elif Su, bu da şey olsun mu, makyaj, göz makyajı far yani.
Hasar gördük yani.
Bak burada. Far.
Farlar ne zaman oluyor?
Elif Su ruja bak, ruja. Fıstık gibi.
Evet. Fıstık gibi oldu.
Çok tatlı deme, çok havalı.
Benimki böyle olmaz.
Arkadaşlar Elif Su bu oyunu çok seviyor. Değil mi Elif Su?
Tamam da ben su içmeye gideyim mi?
Gidebilirsin.
Su içmeye mi? Bu arada önümüzü kestim.
Evet, şimdi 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 ne yapalım? Küpeyi, hayır, küpe yaptık. Dövme yapmadık. Dövme istemiyoruz çünkü, değil mi Elif Su?
Hı hı.
Ee, şu mu olsun? Saçmalama Aleyna, ne diyorsun? Ha, bu güzel.
Siyah giydir buna da bence. Heh, bu olsun.
Hmm, tam bir grup olur değil mi Elif Su?
He, siyah olsun.
Hmm, bir de şuraya girelim bakalım.
Varmış bak.
Bunda bu siyah, bu çok açık ya. Değil mi Elif Su?
He, bence takım olsun ama e,
Şey, bence giysi giydirelim.
e,
Çünkü hep elbiseyle olmaz. Hmm, bu giysi güzel değil. Hmm, hangi elbise olsun? Hangi giysi olsun pardon.
siyah olsun.
<laughs> Sen de siyahtan başka bir şey demiyorsun Elif Su. Bu?
Yok.
Çok açık.
Oh, çok açık. Diğerleri birbirine yani. Olmuştum ben bir tane nerede o?
Dur dur ben bulurum. Hmm. O da çok uzun değil mi Elif Su?
Hı.
Hmm. Giysi olmadığına göre elbiseye geçiyoruz. Bu mu?
Yok ya.
Bu da çok eski model. Arkadaşlar bir video dinlememiz lazım. Giysi için. Evet arkadaşlar. Video.
<laughs> Ay.
<laughs> Bence şu kız güzel oldu. Mavili kırmızılı gibi. Evet, şu sarı saçlı kız güzel oldu. Zenci. O bir. <laughs> Elif sen niye bu kadar tatlısın?
Maskeli oyun. Hı?
Hmm. Çıkalım şöyle oyundan. Evet, işte bu oyun çok güzel arkadaşlar. Bundan dolayı efsane diyorum arkadaşlar.
Efsane.
Hmm, şimdi külotlu çorap giydirelim mi Elif Su? Ama giydirmişiz.
Beyaz olmasın, siyah olsun ya.
Hadi.
Tamam bitti.
Oo, her yeri siyah oldu bunların be.
Yok. Siyah. Ya siyah bu olsun. Bu varmış bak.
Tamam, buymuş hadi. Bilezik. Bu. Yok bu. Ama <laughs> bilezik hiç gözükmüyor Elif Su. Bilezik seçmemize gerek kalmadı. Bu çantada bu olsun. Ne olacak ki? Telefon olmasın elinde bu sefer. Bu, bu kızın elinde şey şeyle dinliyor arkadaşlar. Çanta seçmeyelim biz. Şey, telefondan mı yoksa ses kaydedeceğim mi? Şey, şarkı dinliyor. Evet. Evet. Bu kız da bitti arkadaşlar. Şimdi şu sarı saçlı gibi e, yaşlı nene gibi bir kıza geçtik. Teni beyaz olsun. Saçı bu mu olsun? Yok. Bu mu olsun? Yok. Bu mu olsun? <laughs> Elif hadi beraber seç.
Her şeyden nasıl sevindim şimdi. Anlamadım ya.
Hmm, buna bakalım. <laughs> Hadi hadi.
Buna bakalım.
Hayır. Hiç güzel olmadı bence.
<laughs> Evet, yani gibi oldu.
Aa bu.
<laughs> Aa, oo, oo.
Oo, bu çok güzel oldu.
Havalı oldu bu.
<laughs> Havalı olsun.
Çok şeyli.
Bence bu oldu.
Erkek gibi oldu.
Erkek gibi olmadı.
Yaşlı gibi oldu.
Hayır. Çok tatlı oldu bence. Genç kız gibi oldu.
Ben de tam ona gibi.
Elif Su çok gülüyorsun. Yapma. Işığı elleme Elif Su, elin yanacak. Evet, dudak rengi. Oh yes. Elif Su.
Arkadaşlar iki, iki dudak.
Hangi gözlük olsun?
Bibo, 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 bibo. <laughs>
Oo, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok çok çok. Şok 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 der gibi değil mi Elif Su? <laughs> Hadi buna dövme yapalım, yapmayalım mı?
Evet. <laughs>
Bence yapmayalım.
Hmm, yapalım.
Yapmayalım.
Yapalım.
Yapmayalım. <laughs> Tamam hadi dövme yapak.
Yapalım.
Ama güzel dövme yoksa yapmayalım. No no. No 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 no. <laughs>
Yok ya güzel dövme.
Oo, Hindistanlı oldu. Hiç dövme yok. <laughs> Kolye bu olsun. Yok. Bu olsun. Yok. Bu olmasın. Şu mu olsun?
Çok uzun oldu.
Evet bu olsun. Zincirli kolyeler.
Şu. Hemen bakın. Siyah olsun ya.
Elif Su sen efsanesin ya. Çok güzel oldu. Hep siyah olursa ama olmaz ki. Hadi siyah olsun. Uyumlu olsun değil mi?
He, takım olsun abi.
Arkadaşlar yani hep full açık kız. Kapalı kız yani yok. Kapalı yok. Hmm. Tam göbeği açık giysi arıyoruz.
Göbeği açık yok ki.
Var. Ama hiç belli olmuyor.
Dur.
Dur dur.
Siyah bulmuştum bir tane.
Aa, çıplak kız. No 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 no.
No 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 no. Siyah seç.
Yeşil olsun bence.
Siyah olsun.
Siyah o. Siyah bu var.
Siyah mı lan o?
Yok ki siyah Elif Su.
Dur ben sana bulurum. Bu var.
Bu güzel değil ki ama.
Hem de yok ya bu. Ha?
Ay Elif Su çok gıcık oldu.
Ya çok güzel oldu bence.
İğrenç.
Hı hı.
Soda mı bu?
Yok.
Evet arkadaşlar, kuzenim geldi.
Dur ya. Siyah olsun siyah.
Ya Elif Su siyah yok işte, bu güzel oldu bence.
Hmm.
Bu çok güzel. Bence beyaz siyah olsun. Hı? Bunu da bak görelim.
Elif Su bunu karar veremedik nedense. Çünkü çok gıcık giysiler var değil mi Elif Su?
Hı hı.
Bu kız gıcık bir herhalde gıcık giysi koymuşlar. Anca bu olur Elif Su. Onun için bir kere daha video izleyelim arkadaşlar.
Guys, we played Save the Girl, but there's a vampire chasing us. Okay, what are our options? Casket, garlic. Oh yeah, let's go with garlic. He hates garlic. Oh great, we just made him mad. What the heck? Uh, now he's really got us cornered. Uh, flashlight, ketchup. Oh yeah, ketchup, because it looks like blood. Yeah, look at him. He loves it. What an idiot. Let's get out of here. Oh no, he's still chasing us.
<laughs> Kız hiç korkmuyor Elif Su.
What the heck? Oh great, now we're really done for. Ooh, a knife. Yeah, yeah, let's just end this. What? He blocked it? Oh, we failed. Great. Save the girl.
Tamam, kapatalım ne yapacağım. Of be, işte bu kız dediğin. <laughs> Arkadaşlar aşık oldu. Ama kız kıza aşık olmaz değil mi? Doğru. Doğru.
Erkek olsun.
Elif Su bulamıyoruz.
Şuna aşık oldum ben.
Neden? Neden?
Şuna aşık oldum.
Olma.
Resmen buna aşık oldum.
Ortadakine mi?
Evet.
Boş bir tek bu olsun. Çok güzel oldu bence. Kız güzel olmayacak olmayacak dedik. Tam tersi oldu Elif Su değil mi? Ayakkabı seçelim.
Siyah. Mavi mavi.
Oo, sarı olsun be. Neymiş siyah bu da ya? Siyah siyah gidiyor.
Kravat seç.
Çüş. Elif Su yakınlaştırma yapmayalım bir daha.
Bum bum.
Oo. Telefon. Telefon.
Bulam. Aa, ne yapamam?
Elif Su dur.
En aşağı.
Elif Su durduramıyoruz tabii ki. Şimdi yeşilliğe geçtik arkadaşlar. Beyaz olsun teni. Saçı bu mu olsun? Evet. Saç dediğim böyle olur be. Elif Su ne yapıyorsun? Ne biçim ses çıkartıyorsun?
<laughs>
Kuzenim ne biçim ses çıkartıyorsun? Evet Elif Su hangi göz rengi olsun? Evet bu olsun. Elif Su kaş hangisi olsun?
Güzel olmuş. Hı. Bakın.
Kırmızı renk bu olsun değil mi Elif Su?
Yuvarlak kaşlar çok seviyorum.
Saçının rengi.
Öcü gibi oluyor. Öcü gibi oldu.
Hayır bence güzel oldu.
Tamam. Çiçekli anne. Çiçekli kız oldu ha.
Evet. Dövme yapmayacağım Elif Su ben ya.
Evet yapam. Yapmıyorum. Ben bile yapmıyorum.
Elbise yapalım buna da ya. Çok giysi oldu. Bu olsun mu elbise?
Giysi yap.
Giysi mi yapalım?
Yok. Hı? Hmm.
Ya giysi bu var. Elbise başka yok.
Süslü bulayım mı sana siyah? Hı? Okey desene. Okey.
Hayır.
Bir tane daha video izlemeye.
Hadi. Arkadaşlar bir kere daha video izliyoruz. Ben de videoyu duraklatıyorum. Video bittiğinde size geri açacağım. Evet, video bitti arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim biz. Bu mu? Tamam, bu olsun hadi.
Hı hı.
Senin istediğin olsun.
Bence de bu. Siyah siyah yapma ya. Gıcık oldum.
Gıcık oldu değil mi?
Hı hı.
Bence elbise giydirelim bu, bu kadar.
Yok. Boş ver.
Ama bu olsun elbise. Bence bu olsun. Bence bu olsun elbise.
Tamam senin dedim.
Ya da bu olsun elbise.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bu olsun bence. Tamam, bu olsun ya.
Bence de. Siyah kızlar.
<laughs> Elbise.
Siyah kız.
Şimdi bunu seçelim. Yok ya, ceket pembe mi olsun? Evet. Şimdi şey giydirelim mi? Kilotlu çorap Elif Su? Evet, giydirelim.
Yok yok.
Giydirelim, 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 giydirelim.
Doğru.
Tamam.
Bir bu için.
Ya da şu kıza geçeceğiz birazdan. Sonra onu da giydir. Bence şu olsun Elif Su. En son. En son olarak bu olsun. Şuradaki kız. İkinci kız. Birincinin yanındaki kız. Ona kilotlu çorap giydirelim. Evet. Bitmiştir. Bütün kızlar bitti.
Videomuz bitiyor arkadaşlar.
Allah'ım. Gene videoya girdik.
Aha adam şişman.